Yallah, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Yallah, come let's go.
Hata yaptım.
Inshallah, the money grow.
Aşkın Dilan hoş geldin yavrum. Aşkın olayım mı? Hangi şarkısı o? Hata yaptım bu arada ya.
A M G klasik, çantamsa Gucci.
S C. Aksel Veda hoş geldin.
Duman duman to me like cookie. Filmler bebeğim, welcome to movie. Bebeğim yapıştıracağım ardarda. Sen bekle arabada beni
Abi vurur musun? Kasıyor yine bak.
altımda Vespa var.
O şarkıyı açmam şu anda zor. Te- Oyundayken e, şarkı listesine geçtiğim zaman kapanıyor oyun bende. Lord Ferhat hoş geldiniz. Ha doğru.
Manitam melez, on ikiyi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black.
Oğlum oynarsın lan yine ne olacak?
Yedek Balenciaga ayakkabım on iki bin cash. Piyasaya mermi gibi kazanıyorum leş.
Mashallah, body so
Güzel. dört olacağım zaten az kaldı.
I got some haters so I
E, hareketten bir ayakkabısı yapacağım. Şöyle bir can basalım.
all of them made when I come home. My body's
Alacağız alacağız arkadaşlar. E, V S'de hepiniz alacağız.
game, young and I'm famous.
Her şarkıda duyuyorsunuz Mercedes. Çünkü bunu istiyoruz en başından beri. Patronun maaşını siktir et.
Niye oraya kadar kovaladın ki Harley?
Başka bir şey hiç önemli değil. Ey, nefret ettim dedim ona çek fişi. Yeah, bir aracın içinde beş kişi. Gözlükler Prada ve şapkalar Gucci. Çete mete değiliz, bunun hepsi ekip işi. Artık herkes görünce diyor bak Batuflex marka. Fotoğraf ve fanlar belliydi başta. Doktorlar bile şaşırmış doğduğumda. Annem demiş ilk söylediği kelime para. T L'le işim yok, her şey dolarla. Adrenalin çok kadar kumarla. Yap şekil herkese sanki Belhanda. Hatunun gözleri döndü zamanda.
Yallah, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Yallah, come let's go. Inshallah, the money grow. Yallah, come let's Inshallah, the blessings grow.
Gelir mi?
Yallah, come let's go. Inshallah, the money grow.
Olay budur arkadaşlar. Ratatatata diye taradık. Aa, Aleyna'cığım hoş geldin. Günaydın kız. Ne günaydın. Akşam oldu. <laughs> Bir dakika chat'e bakacağım. Abi ya hayır ya. Topuk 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 topuk. <laughs> Ölüyordum şeye bakacağım diye. Bir dakika. Chat'e hemen bakıyorum bir saniye. Dilem canını yerim dur. Vallahi gelir gelmez ölüyordum ha. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Hmm. Tamam ben bir şey var mı? Akşam oyunda olursun ama akşam oyunda oluruz tabii ki de ya. Ee, sol ters kalıyor. Telefonu yatak. Aa, o da doğru, mantıklı. Geçmiş olsun tekrardan.
Sonra var mı önemi? Devir tersine döndü.
E ben de az ölüp gitmedim mi?
Şimdi gel de bir beni yor.
Duruyor muyum yerimde hala?
Yurtta aşk, cihanda aşk, her yerde aşk bundan sonra. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Kolumu da bağla hadi.
Bir odaya bir ömür hapset hadi.
Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o.
Xborg nerede bu arada? Elimi de kolumu.
Da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o.
Hadi bakayım. Güzel. Ee, güzel oynadık. Xborg'u düşürdük. İçimizden geçiyordu. Hello Gökhan, hoş geldin. Es, Esma. <laughs> Aa, aklıma geldi. Onun editini çok güzel yapmışlar vardı. Esma diye bağırıyor. Sonradan yanında çıkıyor ya kadın. <laughs> Aslında bir kana susamış çıkı- çıksam çok mantıklı.
Kıymete binmek ne hoş.
on saniye var ultime.
Sonra var mı devir tersine döndü.
Bizimkiler satıyor.
E ben de az ölüp gitmedim.
Demedim ki geldi.
Şimdi gör beni. Duruyor muyum yerimde hala? Yurtta aşk, cihanda aşk, her yerde.
De aşk bu. <laughs> Eudora ne yapıyorsun yazdı, yazdı çocuk, tamam mı? Eudora da iyi sen ne yapıyorsun diyor. <laughs> Çıldıracağım.
Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et.
Hayır be, bu değil be.
Yangınım çok büyük o. Elimi de
Kolumu da bağla hadi.
bir odaya bir ömür hapset hadi.
Abi help. Help.
Becerebilirsen zapt et hadi.
Aa!
Yangınım
<laughs> Abi. Abi bir saniye durun. <laughs> Abi <laughs> kaçışımı gördünüz mü? <laughs> Çıldıracağım ha. Ah be. O şey gelmiş. Herkese herkese Allah daha iyilik versin. Görece sırrıyla. <laughs> Comeback hoş geldin. Ama nasıl kaçtım? Üçünü nasıl atlattım abi, gördünüz mü?
bir odaya bir
Adamın ölümsüz adam ölümsüzlük almış abi ya.
becerebilirsen zapt et Hadi yangınım çok
Büyük o.
elime de
Arkadaş bu şarkı çok sapık normalde. Bak ne dediğine iyi bakın.
odaya bir ömür hapset hadi.
Bak hapset. Becerebilirsen diyor zapt et beni diyor. İçinden geçerim yine diyor.
Yangınım çok büyük o.
Şarkılar çok sapık. Caner hoş geldin. Hemen şunu bir seriden alalım. Tamam okey, kana susamışımızla çıktık. Şuradan bir zırh delme çıkacağım.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Ne yapsın bu millet?
Seri katil.
Ah bir yakalayaydım senin de içinden geçecektim de. Ay bismillah Kumsal hoş geldin yavrucuğum.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz
Aha öldük. Niye Kumsal ne oldu yavrucuğum? Kardeş bizim askerle sana azaltmak istiyor. Urfalı hoş geldin. Abi atarız atarız sıkıntı yok. Gel, gö- Elif hoş geldin. Geç görüyorum kusura bakmayın. Ee, kemik kadro Dread her gün dinliyor ve biliyoruz. Ha canınızı yerim. <laughs> Bizim kemik kadro olsun yeter ki ya. Ben- Ha ya bedavadan öldük. Kim gönderdi? Misteri. Aa canını yerim. Çiçek göndermiş iki tane. Arkadaşlar şu anda değil. Şu an üç giriyorum zaten. Ee, V S atacağız zaten. Onda kuşkunuz olmasın. Oyunda çiçeklerinizi alırım.
Geri çekil.
Hemen şu red buff'ı alayım. Mami hoş geldin. Misteri canını yerim. Teşekkür ederim.
Buraya kadar.
Vallahi ama niye lan abi? Ha sen sıkıntı olduğu için orası.
Düşman ikide iki attı.
Nereye kaçar?
Bir düşmanı katlettin.
Help! Help! Aa aldım artık. <laughs> Ya ya abi sıkıntı yok. Eğlencesine oynadığımız mod zaten. Ya öyle agresiflik herhangi bir kusurluk bir şey yok bizim o yerde. Kaçamadım. Abi millet adamlar ulti açınca böyle yin girdiği zaman hemen başına bekliyorlar böyle. Bak böyle beş bekliyorlar. Zeynep hoş geldin yavrucuğum. Ama ben gelince herkes kaçıyor. Durdum ayol. <laughs> Ne aşk kuşku bir yayın yaptık ya. Tövbeler olsun.
Oyunda yayın açtı kimdi? Esma sen miydin yavrum? Kim, kim dedi bana oyunda yayın açtı? Tamam, zırt delmeye çıktık. Umutsuzluğu yapıştır abi. Nereye kaçtı o? Hadi bak, manyağım gitti ya. Ben adamı göremedim. Ne oldu Zeynep? <laughs> Ne oldu? Niye tövbe tövbe çekiyorsun yine? Ne oldu? Niye Allah korusun dedi? Manyak vardı bu arada da şey e, şu benim chat yukarıya geldiği için orada göremedim adamı. Allah Allah. Hemşerimi çıktık. Zeynep sen neredesin ki? Şimdi taş taşlarım yok. Allah Allah Zeynep sen de mi Uşaklısın? Aa. Gel bakayım buraya. Oo! Hadi bakayım. Anam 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 help help help. Oo! Oh, çıkar türkeleceğim. Allah Allah, Uşak'ta mı oturuyorsun Zeynep? Bak bir tane daha. Ben ama Uşaklı değilim. Ben aslen Orduluyum, büyüme Uşaklıyım. Aa çok iyi. Yine dört kere ölmüş. Ayıp sana. Şu takımda on bire beş oynuyorum. Bak. Şu takıma bir bak, bir bak. Bir bak. Sen nerelisin ki? Ben Engri hoş geldin. Baktım kız. Kars ha. Hanabi'ye gavat dediler. <laughs> Ben aslen Orduluyum. Büyüme Uşaklıyım. Aha. Karslı değil misin kız? Salladın mı? Ama vallahi ya. Ha, Uşak'ın neresinde oturuyorsun? Abi almanız lazım artık. Bak kovaladım o kadar ya. Hanabi ne bu ilde çıkıyor? Çok yavaş vuruyor.
Aa, Adanalı mıymış? Ha, merkez ultiye aldığını öyle. He vallahi ya. <laughs> Ama kaç kişi karşılayalım? Adanalı. Oha. Abi Aleyna Tilki seven bir Adanalı. Hem de aşko kuşko. Misteri çiçekler için teşekkür ederim yavrucuğum.
I am ready for war, so I come for the target.
Çok sağ ol. Neyse sıkıntı yok, hallederik.
I'm engaging your core.
Umutsuzluğumuzda çıkıyoruz.
I am ready for battle, and I'm ready for war.
Ama şu anda takımı ben taşımıyor muyum abi?
I'm engaging your core.
Övmeyin beni, övmeyin beni.
Killer, gotta be the kid, I gotta be the villain. I be underrated, now I gotta do it. I'm a warrior, I'm coming with the truth. So shit, yeah, that's how we march. Back in the game and I kill it with the bars.
Ama satmayın.
Everybody get a piece now, but I will tear, tear y'all apart. 'Cause I am that warrior, and you better know it. I am the samurai, and I'm taking it over. Yeah, I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Atlas geliyor. Birini bir yakalarsam orada içinden geçerim de. Hadi bakayım tavuk. Ben Alice Cafe biliyor musun? Veya Divan Exclusive. Ben yine bir topuk. Ah be, onu bir yakalayalım.
'Cause I've been moving, I've been marching like the samurai.
Güzel burnayı kestim.
Fear happen, open up your eyes.
Alice Cafe veya e, Divan Exclusive.
So you can take us down, we will quietly sacrifice.
Exclusive.
But if you step in our way, we leave you paralyzed.
Vallahi bir dakika. Şurayı bir alayım, tamam. Burno'yu gördün mü? Doğa bastı lan. İşler mi taşlaştıralmışım burada? Müptezel. Sen hayırdır?
Fight, just alright. If you wanna come and fight with
Şimdi buradan bir tane de ben şey almak istiyorum arkadaşlar. Doğa rüzgarı almak istiyorum.
mentally being paralyzed.
Neden diye soracak mısınız? Ha, orada oturuyorum ben de.
If you fight them in the you better just be woke, 'cause they are the warriors that fight for the things that they own.
Ee, bir dakika. Vallahi Esma mecbur run diyoruz, hemen kaçıyoruz.
That fight for the spot on the throne.
Şurada red buff var mı?
They are the warriors.
Varmış. Aha, benim red buff'ım buradaymış.
Man, you know it. So if you face it with a spear, up a you better just know it that you will be taking them down.
Ya bir sal beni ya.
They're making the art like there are some poets. So don't mess with the samurai, 'cause they will
Ben yine olarak ne yapmam gerekiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ay vuramadım. Aa, sormayın, neyi sormayayım?
Ne yaptın sen? <laughs> Ne yaptın? Abi çok kötü, çok kötü vurdu. Alamadım. <laughs> Rüveysa hoş geldin yavrum. Şimdi niye doğa çıkıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi karşıda Bruno var. Bruno doğa rüzgarı çıkıyor. Doğa rüzgarı var. Hayabusa var. Eğer ben içeri aldığımda doğa rüzgarı basarsa Bruno'nun taşlaştırma olmazsa Bruno beni keser. Veyahut da Hayabusa. Hayabusa da beni içeride kesebilir. Ultiye girerse. Ben ne yapalım var ya, arka, arada bir fitliyoruz ya. on ikiye yedi bence iyi gidiyorum şu anda. <coughs> Bak. Benim itemlerim biraz daha farklı. Mesela ayakkabıyı bekleme süresi çıkıyorum ben. Hani o yönden biraz garip. Daha da farklı da normalde. Şimdilik böyle yaptık. Nice. Gir abi. Vay vay vay. on dört dokuz kim? Kim benim bitiş mi?
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman
Bedava öldüm yine ya. Kimler varmış orada? Leo hoş geldin bro.
her an dönebilir devran.
Ben mi fitliyorum Zeynep, aşk olsun vallahi kırıldım şu anda.
Derman
Kalbim kıyıldı.
giydiriyordu zoları Nike'dan.
Kalbim kıyıldı.
Gece arıyor iyice.
Öldüm ayol. <laughs>
Yanaşabilirim hani yanına.
Neden doğa rüzgarı aldı, aldığımı anladınız mı şimdi?
Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen
Bizim Cenklis'in şeyi tutmayacak yine.
çözüme varamadık.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Bitiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader.
Ne yaptı? Bizim Layla lan sen ne yapıyorsun? Akapella geldim demiş. Hoş geldin, hoş geldin.
Yakaladı kartel, işimizi çözüyor bir tabanca ve maske.
Dur.
Başarırsam belki ben de gururlanırım.
Aa ben geldim diyor. Tamam, doğa rüzgarımızda da çıktık.
Kervan bu gece de kervan.
Niye yarılıyor kız?
Dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu soları Nike'dan.
Gitmeyin oraya.
An dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Bak işte niye geri döndün ki? Öleceksin.
Ver lan, şirketim giydiriyordu soları Nike'dan.
Geri gönder. Sürgün mü? Nereye yedin sürgünü?
Yat yere dedi amca, mekanda
Abi Van Van oynayabiliyor musun?
rüyanda.
Yani çok oynayabiliyorum denilemez ama oynamayı çalışıyorum.
Altın cebimde.
Yani öyle bir bin beş yüz maçlık adamlar gibi oynayamıyorum.
Seni hemen
Globaller gibi.
varsa
Oo iyi abi, mis gibi, daha ne olsun.
benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda.
Hayır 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 hayır. Abi yine kaçırdım. Nasıl kaçırdım ben onu? Mis gibi abi. Tamam azıcık da tatil yap be. <laughs>
Her an dönebilir devran. Kervan Bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Hazal hoş geldin.
Giydiriyordu zoları Nike'dan.
on ikiye dokuz olduk.
Bilir devran. Kervan derman dolusunu ver lan.
Abi almadı ultiyi, almadı.
Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Şimdi daha doğa rüzgarını kullanamadım bile. Acaba bunu silsem mi? Hmm. Kafam karışık şu anda. Bak Hanabi yine en önde duruyor. O da oradan onu kesti. Hadi bakalım. Geliyorum. Dayanın yiğitlerim. Arkanızdayım. Bekle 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 bekle.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler, artar sonunu bulun.
Ulti açacak o şimdi.
Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki hep kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen.
Ölme sakın.
Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep.
Lord'a ben Lord'a gireyim.
Bizden fazla bundan varsa artık yaransın.
Nanorm helal. Lan hepiniz benden gördünüz nanorman yapmayı.
İnsanlar bazen gördüm gerçekten yok.
Kar sopası mı?
Zannetsen de gerçek böyle her yerde.
Kar sopası pek işime yaramaz ki.
Haykırsan, inletsen de asla duymaz hiç kimse.
Doğa rüzgarı daha çok işime yarıyor.
Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara, hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş nerelere gidemedik.
Doğaya basamadım yine.
Göremedik ve yanına varamadık hiç.
Niye? Kaan ne var senin oyunda, ne var?
Birileri desin hadi bunun sonu nerelere var, neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşüneni külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi?
Black Queen hoş geldin.
Hadi beni bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, ne fark var hece hece yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor.
Abi ultiye bastım, onu alamıyorum içeriye ya.
Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
Hanabi de hiç hasar yok. Harley oraya giderse ölür. Bak bekleme orada, bekle adam. Grafikler benim daha düşük ayarda şu anda. En düşükte hatta.
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Hadi yiğidim. Güzel helal, Harley güzel tuttu. Buraya gel. Buraya gel.
Güzel. Koşun, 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 koşun. Baş bitti. Koşun aslanlarım, koşun yiğitlerim. <laughs> Maç bitiyordur. Yeni telefonumu alabilirsem o zaman işler daha çok değişir. Nice. on beş on. Oo, Nurama yerde bir daha.